Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Defne. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim ve kanalımda tıp, YKS ve hayatımla ilgili içerikler paylaşıyorum. Bugünkü konumuz da ev, okul düzeni nasıl olmalı ve bununla ilgili de bir örnek program hazırlayacağız sizlerle beraber. Sizlere tavsiyeler vereceğim. Aslında çok ufak halini, yani daha az detaylı halini Instagram'a atmıştım. Yaklaşık 1 dakikalık bir video. Instagram'ımı bilmeyenler için orada da böyle bir hesabım var. Orada da çok güzel içerikler paylaşıyorum. Hem tıp hem YKS karışık bir şekilde takip etmeyi unutmayın. Videoyu geçmeden önce de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten kısıtlı bir zamanda sizler için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Umarım video sizler için faydalı olur ve verim alırsınız. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle okul, ev düzenini nasıl halletmemiz gerekiyor? Çok streslisiniz büyük ihtimalle şu anda. Hiçbir şey yetişmiyor, hiçbir şey yetiştiremiyorum, hiçbir şeye zamanım kalmıyor. Arkadaşlar, öncelikle önceliklerinizi belirleyeceksiniz. Yani neyde eksiğin var, neyi ne zaman halletmelisin? Mesela hangi konuda eksiğin var? Matematik, temel fonksiyonlarda hala eksiğin varsa hala temel fonksiyonlar çözeceksin. Yoksa ne zaman çözmeyi planlıyorsun? 5 ay sonra mı çözeceksin? 2 ay sonra mı çözeceksin? TYT kapsamındaki konuların bir önce elden çıkması gerekiyor. AYT kısmına baktığında zaten şu anda 12. sınıfta iki konularını görüyorsun. Okullar başladı ve hocalar bir şeyler anlatıyor sonuçta okulda. Öncelikle düzenli götürüyorsun ama baktın hocan yavaş gidiyor. Hiç kimseye bağlı kalmak zorunda değilsin. Ne dershane, ne okul, ne özel ders. Yani özel ders bence aralarında en verimli olanı bu arada. Ama hiç kimseye bağlı kalmak zorunda olmadığını tekrar hatırlatayım sana. Ve bence kimsenin sözüne de tam anlamıyla güvenme. Hiç kimsenin, kendinden başka kimseye güvenme. Atıyorum dershane. Nisan'a kadar konuları bitireceğim der. Mayıs'a kadar sarkar ve hala bitmemiş olur. Konumuza dönelim. Ne anlatıyordum ya? İkinci sınıf konularını... <laughs> 12. sınıf konularını zaten okula beraber düzenli götürmeni tavsiye ederim ama dediğim gibi hocan yavaşsa, yavaş ilerlediğini hissediyorsan öne geç. Aç konu anlatım videosunu YouTube'dan, bir sürü hoca var. Videolarını seyret. Yeterli görüyorsan da tabii hocanla beraber devam ettirebilirsin ama ben mesela en azından biyoloji, kimya ve matematikte önde götürüyordum. Ama fizik hocam gerçekten oldukça hızlıydı, hızlı ilerliyordu. O yüzden tekrar kendim hızlanmaya gerek duymamıştım. Şimdi gelelim okul ve ev düzeni nasıl olmalıya. Önceliklerini belirledim. Günde ne kadar çalışabiliyorsun? Günü nasıl verimli geçiriyorsun? Doğru çalışıyor musun? Sen önce bir bunları düşün. Yani sürekli yapabildiğin şeylerin etrafında dönüp durma. Net arttırmak istiyorsan yapamadığının üzerine gideceksin. Yanlışlarının üzerine gideceksin. Başarılı olan insan nasıl başarılı oluyor biliyor musun? Yapamadığını yapmaya uğraştığı için. Yani ben niye yapamıyorum? Yapmam lazım. Bunu başarmam lazım. Bu soruyu başarmam lazım. Bu soruyu başarmam lazım. Şunu da yapmam lazım derken zaten çoğunu halletmiş oluyor. Başarabileceği maksimum soru şeklini hallediyor. O yüzden sınavda da başarılı oluyor. Yani sen ne kadar başarısız olduğun soru tiplerini ve konuları halledersen o kadar başarılı olursun. Bunu aklından çıkarma. Ama bir yandan zamanla da yarışıyorsun. O yüzden ders çalışırken kronometre tutmayı da unutma. Çok da gevşek çalışma. Odaklı çalış, verimli çalış. Çünkü önceliklerini belirledin. Plan programını yapabildin. Ama ev ve okulu hala nasıl götüreceğini bilmiyorsun. Gün içinde yapman gerekenler belli. Tamam, sıkıntı yok.
Ama bunları nasıl yayman gerekiyor? Ben biraz tavsiye vereceğim. Örnek bir program yapacağız sizlerle beraber. Ama bu programı ben yapıyorum diye aynısını yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kendinize özgün, kendiniz nasıl verimli geçiriyorsanız bu programı lütfen kendinize uyarlayın. Yani bunu yapamadığınızda ben başarısız olacağım kafasına da girmeyin. Öyle bir şey yok. Herkesin çalışma stili farklıdır. Herkesin anlama kapasitesi farklıdır. Yani ben bir konuyu 5 kere çalışıp öğrenirim. Kimisi 4 kere çalışır. Kimisi bir kere de anlar. Kimisi 10 kere çalışır. Atıyorum tamamen, sallıyorum yani. Burada arkadaşlar çekmemi istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre de içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Örnek programa başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi senin okulun kaçta başlıyor? Önce bunu bir yapalım. 8.30'da başlıyor, tamam mı? Benim okulum kaçta başlıyordu tam hatırlamıyorum. 8.30 diye sallıyorum. Ama bu civardaydı yani. Kaçta bitiyor? 15.45 gibi bitsin, tamam mı? İşte teneffüsler, öğle araları vesaire dahil, her şey dahil. Sen diyelim ki 17'de evde oluyorsun. 17, 17.30 gibi evdesin desek. En geç kişi için hesaplıyorum arkadaşlar. Kimisi 4'te evde olur, kimisi 4.30'da evde olur. Ben hadi 5.30'a kadar zaman biçtim. Öncelikle okulda kesinlikle yapmaman gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Her teneffüsü boş geçirmeyeceksin. Yani ne yapacaksın? Atıyorum senin kaç tane 8 dersin 7 teneffüsün var, tamam mı? 7 teneffüsünde pardon 6 teneffüs bir öğle arası oluyor, tamam mı? Bu 6 teneffüsün en az 3 teneffüsünde basit bir ders. Basit ders çalışacaksın. Öğle arasında da hadi yemeğini yedin, biraz goy goy yaptın. Yine çok ufaktan belki 10-15 dakika zamanın kalır. Basit dersine çalışabilirsin. Öğle arasında çok zorunlu tutmayacağım ama çalışırsan çok güzel olur. Ben çalışmaya gayret gösteriyordum en azından öğle arasındayken. Ama mesela teneffüsleri boş geçirmezsen, bazı teneffüslerde dışarı çıkarsın, arkadaşlarınla goy goy yaparsan senin için çok daha iyi olur. Çünkü çok da zamanın yok. Günün çoğunluğu okulda geçecek ve senin zaman yönetimini öğrenmen gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Pasif işler yerine, pasif yaptığımız görevler yerine aktif görevlerimizi oraya koyacağız. Bu pasif görev yürüyüş, arkadaşınla yapmak, bahçeye çıkmak, dedikodu yapmak. Evet, bazen iyi hissettiriyor ama her zaman bunu artık yapmamanız gerekiyor. Çünkü sen 12. sınıf bir öğrencisin ve zaman yönetimini öğrenmen gerekiyor. Şimdi 3 teneffüs basit ders dedik. Bunlardan ne olabilir mesela, atıyorum. Dil bilgisi. Dışında fen dersleri olabilir. Branş denemesi çözüyorsan artık branş denemesine de geçebilirsin. Soru bankası çözüyorsan soru da çözebilirsin. Hiç fark etmez. Ben bunları tavsiye ederim. Ama sen diyorsan ki ben TYT matematiği de o da teneffüste o sesin arasında çözebiliyorum, odaklanabiliyorum. Hiç sıkıntı yok. Onu da yazıyorum. TYT matematiği de anlıyorum diyorsan onu da çöz. Yani sana demem o ki teneffüsleri boş geçirme, ne yazdığımın hiçbir önemi yok. Sen odaklanabiliyorsan o sesin içerisinde onu çözeceksin. Şimdi gelelim derslere. Zaten çoğu kişinin programında boş dersler oluyor. Her hoca her zaman ders işlemez 12. sınıf bir öğrenci için. Şimdi o gün beden, 2 ders beden, 2 ders tarih var, 2 ders matematik var, 2 ders de fizik var, tamam mı?
Ah, doldurduk dersleri. Şimdi bedende oturup top oynamayacaksın. Yani ne yapıyorsun? Hadi bazen yapabilirsin ve her zaman değil. Ders, tarih, ders. Hangi hoca ders işliyor tarihte bilmiyorum ama işliyorsa bile arkadaşlar arka planda lütfen ders çalışın. Yani ikinci sınıfta tarih dersinde, İngilizce dersinde, Almanca dersinde, boş derslerin hepsinde ben test çözüyordum. Hiçbir zaman hoca anlatsa bile dersi dinlemedim. Çünkü o an yapmam gereken şey daha önemliydi. O test daha önemliydi hocayı dinlemekten. O yüzden ders çalışıyordum. Matematik. Dersi dinle. Tamam mı? Dersi dinliyorsun. Ama bir yandan da soru çöz. Hocanın önünden git soru çözüm konusunda. Hoca 3. sorudaysa 10. soruya geç. Eğer totalde 20 soru çözecekseniz derste 20 soruyu da çöz. Hop soru bankandan devam et. Yani hiçbir zaman durmuyorsun. Hiçbir zaman kaybetmiyorsun. Çözemediğin soruyu hocadan dinlersin. Çözebiliyorsan tekrardan hocadan dinlemene gerek yok. Zaman kaybediyorsun. Şekilde bu fizik için de geçerli. Baktığınız hoca çok akışta bir konu anlatıyor. Tamam, %100 hocayı dinlersin. Ama hiçbir zaman %100 bir akış olmuyor arkadaşlar. Çünkü soru soran oluyor. Hoca yavaşlayabiliyor. Yani o yüzden kendi veriminizi arttırmanın en iyi yöntemleri bunlar şu ana kadar okul için. Evet, okulu bitirdik. Eve ne kaldı? Şimdi arkadaşlar sizin bir günde yapmanız gereken şeyler: paragraf, problem, geo. Tamam, bunları yazdım. TYT mat. Bir tane TYT fen, dil bilgisi ya da sosyal. Bakın TYT'yi ayırdım. Tamam mı? TYT'yi bu şekilde koydum. Gelelim AYT kısmına. AYT'de de en az 2 ders. En az 2 ders çalışacaksınız. Okulunuzda bazı günlerde bir AYT dersi olacak. Bazı günler bir, bazı günler iki. Eğer o gün okulunuzda matematik ve fizik varsa, mat fizik varsa programa da bunları ekleyebilirsiniz. 12. sınıfta atıyorum o gün derste işlediğiniz basit harmonik hareket işlediniz, tamam mı? Basit harmonik hareketi evde çözmeye devam edebilirsin. Mesela okulda dinledin, okulda çözdün. Senin için o bitti artık basit harmonik hareket okulda. 11. sınıf çalışabilirsin. Ya da atıyorum çembersel de eksiğin var, eksiğini çalışabilirsin. Aynı şekilde matematik için de geçerli. Bir ders varsa yine o bir dersi yazıyorsun. Üstüne sen kendin bir ders ekliyorsun. Zaten bir sürü boş dersin var. O boş derslerde de çalışacağını düşünürsek sen programının birçoğunu okulda zaten halletmiş olarak geleceksin. Diyelim ki zaten hangilerini hallettin şu an biliyor musun? Okulda bir tane TYT feni hallettin. Dil bilgisi sosyalden birini hallettin. Boş derslerinden birinde paragraf çözdün. Hoca saldı, herkes sessiz ders çalışıyor. Biraz da TYT matematik çözdün. Hop halloldu. AYT derslerinin de %40 kadarı okulda hallolmuş olsun. Senin eve ne kalıyor bak. Eve ne kaldığını yazıyorum sana. Problem kaldı. Geometri kaldı.
Artı AYT devam kaldı. Gördün mü? Sen 17'den 17.30 diyelim hadi. Akşam 11'e kadar bunları halledeceksin. Peki etütünü nasıl yapabilirsin? Etütün içinde bir örnek yazayım buraya. Yemek yedin, dinlendin, saat oldu 19. Hemen bir etüt koyuyorsun. En önemli etütün en zorlandığın ders için olmalı. AYT'yi çalışmayı seviyorum ama geometriyi sevmiyorum diyorsan hemen 19,5 saatlik bir etüt koydum, tamam mı? Sen burada atıyorum 20 problem çözeceksin. 20 de geometri çözeceksin. 1,5 saatte bunların hepsini bitirmiş olacaksın. Bu 20.30 olmak zorunda değil, 21'de olabilir. Kişiden kişiye çözme hızı değiştiği için bu şekilde yazdım. Sonrasında saat 20.30 21 arası bir mola. Arkadaşlar her zaman çalıştığınızın 1/3 kadar mola verin, olur mu? Ya da işte kaçtan kaça mola? 21'den 21.40'a mola. Tamam. Bunlar molalarımız. Sonra geldin 21'den 23'e kadar da bir AYT çalışması yapıyorsun. Bunu da 1 saat 1 saat bölebilirsin. İşte 1 saat matematik, 1 saat fizik. Hop, gün bitti. Bu mantığı artık anlamışsınızdır. Şuraya yazıyorum. Hop, programın da hazır. Demek ki neymiş? Çok güzel verimli hale getirilebiliyormuş. Arkadaşlar çok yorgunum bu arada. Bazen kelimeleri karıştırdıysam kusuruma bakmayın. Yani bu şey için de hiç hazırlık yapmadım. Video için de çok bir hazırlık yapmadım açıkçası. Haftaya sınavım <laughs> var çünkü. Neyse, kendi kişisel problemlerimi aktarmayı bırakıyorum. Kelimeleri karıştırdıysam, biraz karışık geldiyse kusura bakmayın. Ama ben genel hatlarıyla basit bir şekilde anlatmaya çalıştım ve umarım yardımcı olmuştur. Şu an aklıma takılan bir şey mesela isterseniz hafta sonları için de bu şekilde örnek programlar hazırlayabilirim. Bazıları dershaneye gidenler için de hazırla abla diyor. Ama şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Okula gidiyorsunuz, okul çıkışı dershaneye gidiyorsunuz. Ev için zaten çok küçük bir zaman kalıyor. Okul için söylediklerimi siz aynı şekilde dershaneye de uyarlayabilirsiniz. Oradaki dersler evet boş geçmiyor ama bir yandan soru da çözebilirsiniz. Yani o yüzden dershaneye gidenler için spesifik bir şey hazırlamam çok zor. Zaten çok yoğun geçiriyorsunuz günü. Yani sürekli ders dinleyerek geçiriyorsunuz. Yani demem o ki aslında verimli geçirmenin yöntemi boş bulunduğunuz her vakti değerlendirmeye çalışmak. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlarda belirtin. Çok öpüyorum. Görüşürüz.